İnstagramda engellendiğinizi nasıl anlarsınız? İşte anlamanın 4 yolu. Instagram'da birini engellemek, bazen radikal bir adım gibi görünebilir. Ancak unutmayın ki herkesin gizlilik ve rahatsız edilmeme hakkı vardır. Meta şirketi, Instagram'ın sahibi, kullanıcıların bu konuda desteklenmesini sağlamaktadır. Bir kişiyle yaşanan tatsız olaylar sonrasında onun Instagram profilini görememek, sizi engellendiğinizi düşündürebilir. Bu olasılık elbette mümkündür. Ancak karşı taraf, Instagram hesabını geçici veya kalıcı olarak da kapatabilir. Sizi engelleyen bir Instagram hesabı ile devre dışı olan bir hesap birbirine benzer görünebilir, ancak tamamen aynı değillerdir. Devre dışı bırakılan profil artık mevcut değildir, ancak sizi engelleyen profil hala oradadır. Bu nedenle iki profilin görünümü benzer olsa da bazı temel farklar bulunmaktadır. İşte Instagram'da birinin sizi engellediğini anlamanın bazı ipuçları ve bu konuda bilmeniz gereken detaylar. Hesap araması yapma. İlk olarak, sizi engellediğini düşündüğünüz kişinin hesabını Instagram'ın keşfet bölümünde arayın. Eğer hesap gizliyse ve bildiğiniz halde bulamıyorsanız, büyük ihtimalle engellenmişsiniz demektir. Aynı şekilde, hesaba girdiğinizde gönderi, takipçi ve takip sayılarının sıfır olarak görünmesi de engellendiğinizi gösterir. Profildeki takip, takipçi listesini kontrol etme. Bir kullanıcı tarafından engellendiğinizde, o hesap takip veya takipçi listenizde görünmez. Engellenip engellenmediğini kontrol etmek için profilinizdeki takip, takipçi listesine bakabilirsiniz. Web üzerinden arama yapma. Şüphelendiğiniz hesabın sizi mi engellediği yoksa hesabını tamamen mi kapattığını öğrenmek için web üzerinden arama yapabilirsiniz. Eğer kullanıcı adını Google'da arattığınızda hesabı görülüyorsa, sizi engellediği anlamına gelir. Tamamen hesabı göremiyorsanız, endişelenmenize gerek yoktur, kullanıcı Instagram hesabını kapatmış demektir. Ortak bir arkadaşa danışma. Eğer hala emin değilseniz, durumu ortak bir arkadaşa anlatabilirsiniz. Aradığınız hesap arkadaşınızın sayfasında görünüyor ve sizde görünmüyorsa, bu engellendiğinizi gösterir. Instagram'da engellendiğinizi anlamak için bu adımları takip edebilir ve durumu net bir şekilde öğrenebilirsiniz.